Herkese merhaba arkadaşlar, DERS ve OYUN kanalıma hoş geldiniz. Osman bugün sizlerle yeni bir İnkılap Tarihi Atatürkçülük dersimiz daha beraberiz arkadaşlar. Bugün konumuz Osmanlı'yı kurtarma akımları arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Osmanlı'yı kurtarma akımlarına bakacak olursak dörde ayrılıyor. Birincisi Osmanlıcılık, ikincisi Türkçülük, Turancılık, üçüncüsü İslamcılık, şöyle kaydırayım. Dördüncüsü de Batıcılık, Garpçılık yani arkadaşlar. Böyle şimdi zaten hemen devam edelim. Yazılarına bakacak olursak onların da şöyle ben sizin için yakınlaştırayım. Osmanlıcılık okuyorum arkadaşlar. Osmanlı toprakları içerisinde yaşayan herkesin din, din farkı gösterilmeden eşit halde tutulması halinde devletin kurtulacağını savunan akımdır. Meşrutiyeti ilan ettiren akımdır arkadaşlar. Diğerine bakacak olursak Türkçülük, Turancılık. Osmanlı İmparatorluğu'nun, kusura bakmayın arkadaşlar, şu gözlüğümü takayım. Osmanlı İmparatorluğu'nun yaşamasını için tüm Türkleri tek bir bayrak altında toplayarak gerçekleş, gerçekleşeceğini savunan düşünce akımıdır arkadaşlar. Şöyle biraz küçülteyim. En alttaki İslamcılık. Osmanlı İmparatorluğu'nun kurtuluşunu tüm Müslümanların halifenin etrafına toplan, toplam, toplanarak beraber hareket ederek kurtulacağını savunan akımdır arkadaşlar. Batıcılık. Osmanlı İmparatorluğu'nun hayatına devam etmesini tek yolunun batıya ayak uydurmak olduğunu savunan düşünce akımıdır arkadaşlar. Mesela hemen hızlıca devam edelim arkadaşlar. Bu, bu videomuzdan sonra geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen sağ tuşa basarak beğenmeyi, kanalımıza hala abone değilseniz, videoları kaçırmak istemiyorsanız ve videoyu beğendim, emeğe ve saygılı olmak istiyorsanız da abone ol yazısına tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Hoşça kalın. Esen kalın. Mutlu kalın arkadaşlar.